Tüm büyük küçük prens ve prensesleri bekliyoruz.
İyi dinle, World Koleji'ni kazanacaksın. Harika bir plan yaptım. Hayatının planı. Gün gün, saat saat, ay ay, yıl yıl, bütün hayatının.
Vay canına.
Hiçbir şeyi şansa bırakmayacağız.
Hey, buradayım. Yukarı baksana.
Büyüyünce mükemmel biri olacaksın.
Teşekkürler anne. Yazdıklarını geri vermek için gelmiştim.
Beğenmedin mi yoksa?
Yo, çok beğendim. Bir varmış, bir yokmuş. Bir küçük prens varmış. Neredeyse boyu kadar bir gezegende yaşarmış.
Hikayemi dinleyecek birinin çıkacağını hiç sanmazdım.
Bana bir koyun çizer misiniz lütfen?
Çocuğun çölde ne işi varmış? Hem zaten diğer gezegenlerde hayat falan yok ki.
Ama o bir asteroid. Asteroid B612. Ve Küçük Prens gün batımlarına bayılırdı.
Vay. Vay.
Ev ödevini bitirdin mi?
Henüz bitiremedim. Yeni bir arkadaşım var da.
Eğer çok çalışırsan ve yaptığım plana uyarsan, yeni arkadaşına da zaman ayırabilirsin. Tabii gelecek yıl.
Baksana, yıldızlar nasıl da parlıyor.
Hey, gelip benimle oynasana.
Seninle oynayamam. Evcil değilim ben. Ama beni evcilleştirirsen, işte o zaman dost oluruz.
Hey, merhaba.
Ve sen de benim için dünyada biricik olursun. Asıl görülmesi gerekeni gözleriyle göremez insan.
Buralardan gitme zamanım geldiğinde tek başıma gideceğim küçüğüm.
Uçak kullanmayı biliyor musun? Kemerini bağla. Yaşasın! Ben artık büyümek istemiyorum galiba.
Asıl sorun büyümek değil ki, büyürken unuttuklarımız.
Küçük Prens.
Büyüyünce mükemmel biri olacaksın.
Küçük Prens 25 Eylül'de sinemalarda.